Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Ocak iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Nihayet iki bin yirmi ikiye de giriş yaptık bu ayla beraber. Şimdi Güneş bu ay, e, on birinci evinizi aydınlatacak ve beraberinde de bir dizi sosyal ve sosyalleşme fırsatı ve bir, bir dizi de ağ, yeni o ağ oluşturma fırsatını beraberinde getirecek. Bunlar neleri kapsayabilir? İşte etkinlik davetleri olabilir. Ondan sonra yeni grup bağlantıları olabilir, derinleşmiş arkadaşlıkları kapsayabilir. Ee, hem dışarıda hem içeride, e, başkalarıyla olmak, e, ya da kendi arkadaşlarınızla, mevcut arkadaşlarınızla, e, bir arada olma gibi temalarda söz konusu olabilir. İlaveten tabii Venüs'ün retrosu nedeniyle de geçmişten gelen, e, insanlar yine geri dönebilir. Şimdi bu geçiş aynı zamanda her tür grup ve takım faaliyetlerinde ne yapıyor? Destekliyor. E, dolayısıyla canlı bağlantıların önündeki çeşitli olası engeller nedeniyle, e, tabii bu faaliyetlerin sanal olması gerekebilir hala maalesef. E, yani çevrim içi de yap olabilir. Çünkü biliyorsunuz işte omikron vesaire, e, sürekli bir hortlayan bir Covid ve benzeri, e, olaylar var. O yüzden, e, hani biraz böyle belki çevrim içi de devam edebilir bunlar. E, internet ve iletişim güvenliği ve gizliliğini kontrol etmek için de çok güzel bir dönemde olacaksınız. E, bu şekilde olmasını istemediğiniz, e, hangi bilgilerin herkese açık olduğunu belki fark edebilirsiniz. E, neleri kullanıp neleri kullanmak istemediğinizi görebilirsiniz. E, gizlilik ayar-, ayarlarınızı tekrar revize edebilirsiniz. Cihazlarınızı yedekleyebilirsiniz. Bunlar önemli. E, tabii bu aynı zamanda teknoloji ve sosyal medya ile olan ilişkinizi değerlendirmek ve uygun şekilde ayarlamak için de gerçekten güzel bir zaman olacak. E, bu sırada arkadaşlarınızla, sosyal çevrenizde veya sosyal medya ile olan ilişkinizle ilgili sorunları çözme ile ilgili fırsatlarınız da olabilir. Ve bazılarına da ara vermeye karar, karar verebilirsiniz. Yani böyle bir, e, defterleri belki de elemek, insanların bir kısmını çıkartmak da isteyebilirsiniz. Flörtöz olacağınız bir dönemdesiniz. E, hatta ve hatta bu flörtü iş yerinizden dahi bulabilirsiniz. Yani bir proje üzerine çalışıyorsunuzdur, bir bakmışsınız biriyle yakınlaşmışsınız. Ama çok dikkatli olmak gerek, biliyorsunuz iş yeri aşkları sıkıntı yaratabilir. E, ama onun haricinde özellikle geçmişten gelen ve kayda değer bir şekilde geri dönmek isteyen insanların çok güçlü enerjileri olacak. Ee, geçmişte bağlantı kurduğunuz ya da kafanızda hala atamadığınız, kafanızdan hala düşündüğünüz biri varsa bu kişi yeniden sizle bağlantı kurabilir veya siz onunla tekrar bağlantı kurabilirsiniz ve tekrar, e, dolu dizgin bir aşka yelken açabilirsiniz sevgili balıklar.
Şimdi topluluk etkinlikleri, projeler ve ağ oluşturmadan bahsettim. Ee, bunun haricinde bir topluluğa hitap etmek. Yani böyle bir yerlere çıkıp konuşmalar yapmak, e, insanların takip edebileceği şekilde davranmak gibi durumlarda söz konusu olabilir. E, tabii internet tabanlı projeler de bunu kapsıyor. Yani belki Instagram, Facebook vesaire işte sosyal ağlarla ilgili bir takım projeleriniz varsa e, bunları biraz daha böyle gündeminize oturtabilirsiniz. Şimdi genel anlamda bakacak olursak, Ocak ayı sizin için önceki tüm başarılarınızı analiz edeceğiniz, görüşlerinizi ve inançlarınızı doğrulayacağınız ve e, geleceğinizin bağlı olacağı kararları alacağınız bir ay olacak. E, mevcut yolunuzda size pek çok farklı fikirler verebilir ama bunların gerçeklikle az ya da çok ilgisi olacak e, şekilde hani ilişkilendirdiğinizden emin olun. Çünkü balıklar biraz böyle hayalcidir. Ayakları yani zaman zaman yere basar, <laughs> zaman zaman basmaz. Sadece böyle eylemlerinizi mantığa da dökmeyi unutmayın diyeyim. Ee, şimdi bir takım dedikodular olabilir sevgili balıklar sizin hakkınızda. Ee, hatta bayağı böyle canınız sıkılabilir bu dedikodulara. Ee, bir karşı saldırıya geçmeden önce öncelikle duyduğunuz dedikoduların sizi etkilemediğini göstermenin ve kulak duyduklarınıza rağmen onları kendi haline hani bırakmak daha mı iyi olur gibi bir düşünceyi de önceliğinize koyun. Yani çünkü e, hani siz kendinizle ilgili bir şeyler duyacaksınız, evet. E, ondan sonra döneceksiniz, tekrar cevap vereceksiniz. İş uzayacak da uzayacak. Bazen bazı şeyleri yok saymak e, daha iyi olabilir, öyle söyleyeyim size. Şimdi e, bunun haricinde dediğim gibi pek çok yerden davet alabilirsiniz. Neden? Çünkü sosyalleşeceksiniz. E, kesinlikle davetleri bir kere reddetmeyin. E, aksi takdirde parlama şansınız olmaz. Sadece bu da değil, tüm bekarlar için e, hani ilginç insanlarla, yeni insanlarla tanışmak için de harika bir fırsat. Kalıcı ilişkilerdeki insanlar dikkat etmeli yalnız. Hani sizin bu flörtöz durumunuz mevcut ilişkinizi sıkıntıya düşürebilir. Ee, karşı cinsten biriyle biriyle tanışmak e, bu dönem biraz da kafanızı karıştırabilir. Hani böyle çok tutkulu bir anda bir ilişkiye başlamak isteyebilirsiniz. Ama e, hani bir anda böyle karar vermeyin. Hani biraz böyle aşka, o tutkuya direnip karşınızdakinin kim olduğunu bir anlayın bakalım bu ay, öyle söyleyeyim size. Ee, bunun haricinde e, yediğinize biraz dikkat etmeniz gereken bir dönemde olacaksınız Ocak ayı boyunca. Ee, eğer bu yeme durumunu dizginlemezseniz aşırı yemek yemek nedeniyle ciddi bir takım sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle tatlıyı bir kere kesin. Tatlıya çok düşkün olacaksınız çünkü bu ay.
Yani şöyle söyleyeyim, kilo alacaksınız. Alacağınız kilonun önünü alamayabilirsiniz bakın. Dikkat edin diyorum. Şimdi bunun haricinde e, balıklar Ocak'ta dikkatlerini diğer insanlara daha çok çeviriyor ve çok empati yapıyor. E, bu aile, arkadaşlar ve meslektaşlarla ilişkileri güçlendirmeye yardımcı olacak e, bir durum. Empati yap, yapıyor olmanız. E, ne yazık ki aylar önce alınan kararların sonuçları da sizin karşınıza çıkabilir ve bir tür böyle kendinizle iç çatışmada yaşayabilirsiniz. Ama bunları çok düşünmemeye çalışın. Kendinizi yiyip bitirmeyin. Hani geçmişten kendinizi bir sıyırın. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, başkalarının hayallerini ve özlemlerini gerçekleştirdiğini gördüğünüzde kendinizi biraz kötü hissedebilirsiniz. Yani böyle hep özendiğiniz, imrendiğiniz birileri vardır. Ee, nihayetinde o kendi hayalini gerçekleştirmiştir. Siz de orada hayıflanırsınız. Yani ben niye yapamadım ee, gibi. Ee, şimdi zorluklarla yüzleşirken esnek bir kişiliğe sahip olmak çok önemli. Ee, çok rigid olursanız, çok böyle katı olursanız siz de kırılırsınız. Dolayısıyla biraz daha böyle esnek, biraz daha soğukkanlı davranın derim. Ee, başarının sırrı da zaten budur. Ee, iyi bir stratejiniz yoksa hayatta başarılı olmak çok da kolay değildir. Yani fevri hareket etmeyin. Ee, sıkı çalışmalar nedeniyle hayatınızda çok büyük bir başarı dönemi zaten gelecek. Ee, üzüntüler çok sizi böyle geriye çekmesin, öyle izah edeyim. Ee, şimdi iş yerinde e, gerçekten güzel e, şeyler olacak. Yani e, kariyerle ilgili, hedeflerinizle ilgili. Çünkü çok muhteşem, çok yenilikçi fikirler bu ay sizi bulacak. Kafanızda bir anda bir ampul yanabilir. Bunu yöneticinizle konuştuktan sonra da e, gerçekten size hem para getirebilir bu düşünce ya da bu proje, hem de e, kariyer getirebilir. E, becerikliliğiniz ve eylemlerinizdeki tutarlılığınız da karşılığını verecektir. Bu nedenle kesinlikle yatırım yapmanızı öneriyorum. Ee, sadece küçük olsun. Ha, onu da söyleyeyim. Yaptığınız yatırım çok büyük olmasın. Bu ay küçük yatırım. Çünkü büyük yatırımlarda zarar etme demeyeyim de yani ayağınızı yorganınıza göre uzatmadığınız için ciddi zorluk yaşayabilirsiniz. Ee, bunun haricinde şimdi Uranüs ve Neptün sayesinde de bekarlar yine bu ay kalıcı bir ilişki kurabilir. Gerçekten büyüleyici bir insanla tanışabilir. Bir ilişkiniz varsa da onu derinleştirebilirsiniz. Romantizm e, had safhada olabilir sevgili balıklar. E, şimdi Ocak aynı zamanda bir teklif için de çok iyi bir zaman. Yani belki de siz birine bir şey teklif etmek istiyorsunuz. Edin. E, güzel cevap alacaksınız. E, bu ay mideden yana biraz problemleriniz olabilir. Onu da söyleyeyim.
Şimdi Ocak ayında balık kariyerlerinde bir başarının peşinden gidecek. E, bu ay içinizde çok fazla yaratıcı enerji ortaya çıkacağı için, yeni fikirlerle dolu olacağınız için onu kullanmamak zaten aptalca olur. Onu kesinlikle yapın. E, ama böyle çok iyi tanınmak, çok fazla tanınmak, çok bir şeylerin yani ön plana çıkmak için biraz e, kariyerleri ön planda olacağı için balıkların partnerlerini biraz unutabilirsiniz. Bu da onu huysuzlandırabilir. Bir tek ona dikkat edin ama zaten Jüpiter sayesinde hayatınızın her alanında hemen hemen başarılı olacaksınız. İster moda, ister kariyer, ister ev, e, hiç fark etmez. Yap, ya da yepyeni bir şeyler icat etmek. Gerçekten güzel bir zaman sizler için sevgili balıklar. Evet, Ocak iki bin yirmi iki burç yorumlarımız bu kadar. Şubat'ta yine birlikte olacağız. Ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.